Merhabalar teknolojide erişilebilirlik zamanının değerli takipçileri. Bugün sizlere AZ Screen Recorder ekran kaydediciden bahsetmeye çalışacağım. Dilimin döndüğünce bu ekran kaydediciyi anlatmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Videonun açıklamaları kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca tanıtacağım uygulamanın indirme linki, Play Store linki videonun açıklamaları kısmında yer alacaktır. Dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi ben videodan önce indirmiştim ama hiçbir ayarını yapmadım. Sizinle birlikte tanıyacağız. Sizinle birlikte dinleyeceğiz. Ayarları neyse onlara bakacağız. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Dilerseniz uygulamamıza giriş yapalım.
Chrome. Telefon. Az Screen Recorder. Az Screen Recorder.
Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra bizi neler karşılıyor? Bir sağ fisk hareketiyle inceleyelim.
Pop-up düğmesine izin ver.
Pop-up düğmesine izin ver. Bu ekranda bir pop-up düğmesi çıkarıyor. Video çekerken durdurup tekrardan başlatabilmek için. Bu bizim için pek erişilebilir bir şey olmasa gerek. Ben bunu kullanmıyorum çünkü. İsteyen bunu buradan ilk yüklediği zaman açabilir, izin verebilir.
Bu izne, açılır kontrol düğmelerinin, geri sayım ve diğer uygun işlemlerin keyfini çıkarmasına izin verin.
Bakın işte dedi, açıklamasını yaptı.
Az Screen Recorder. Diğer uygulamaların üzerinde gösterilmesine izin ver.
Şimdi diğer uygulamaların üzerinde gösterilmesine izin ver diyor. Bu izni vermemiz gerekiyor. Çünkü ekran kaydedici bu. Her şeyi ekrandaki her şey olduğu gibi kaydetmesi için, uygulamalara girdiğimiz çıktığımız uygulamaları kaydedebilmesi için bu izni ona vermemiz gerekiyor.
Kaydet. <clears throat> Diğer uygulamaların üzerinde gösterilmesine izin ver. Kaydet. Videolar ve ayarlar. Kaydet. Videolar ve ayarlar. Kaydet. Diğer uygulamaların üzerinde Az Screen Record. Diğer uygulamaların üzerinde gösterilmesine izin ver. Kaydet. Videolar. Araç kutusu. Canlı yayın. İzin vermek.
Bakın izin vermek diyor.
Yükleniyor. Diğer uygulamalarda görüntüle. Diğer seçenekler. Uygulamaları ara. Android Auto. Kapalı anahtar. Az Screen Recorder. Kapalı anahtar.
Bunu buradan açık hale getiriyoruz.
Açık.
Açık hale getirdikten sonra iznimizi vermiş oluyoruz. Şimdi buradan bir geri çıkalım, devam edelim.
Geri düğme. Home. Uygulama simgesi. <clears throat> Kaydı kontrol etmek bildirim panelini de kullanabilirsiniz. Kaydet.
Kaydı kontrol etmek için bildirim panelini de kullanabilirsiniz diyor.
Videolar ve ayarlar.
Videolar ve ayarlar kısmı var.
Araç kutusu.
Araç kutusu kısmı var.
Canlı yayın.
Canlı yayın kısmı var. Discord'da, Facebook'ta, YouTube'da canlı yayın yapabiliyorsunuz. Ben hiç bunu yapmadım tabii.
Tamam.
Tamam var. Buradan tamama basalım.
Az Screen Recorder.
Çünkü yani demişti ya bildirim panelinden kayıtlara hani durdurup oynatabilir, şey yapabilirsiniz diye. Buna tamam dedik.
Az Screen Recorder uygulama. İzin ver düğme. Az Screen Recorder uygulamasının size bildirim göndermesine izin verilsin mi?
Bu izinleri veriyoruz. Bizden istediği her türlü izini verelim.
İzin ver düğme. Az Screen Recorder.
O iznimizi de verdik. Bakalım başka ne diyor.
Open Drawer düğme.
Şimdi uygulamanın arayüzüne giriş yaptık artık. İzinlerimizi verdik başında. Anlamadığınız yer olursa videoyu geri sarabilirsiniz. Ya da yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız sizlere. Devam edelim. <clears throat> Videolar, güncelleme,
Videolar. Güncelleme düğme. Videolar sekme seçildi.
videolar seçiliymiş.
Ekran görüntüleri sekme.
Ekran görüntüleri, araçlar, ayarlar.
Araçlar sekme. Ayarlar sekme. 194.98G kullanılabilir.
Burada kullanılabilir olan telefonumuzdaki gigabyte'ı söylüyor. 194 GB'mış kullanılabilir. Küsuratı da var.
Bu uygulamanın doğru şekilde kullanılmasını sağlamak için video erişim iznine izin verin.
Bakın. Duydunuz. Bir daha tekrar ettirelim anonsu.
190 bu uygulamanın doğru şekilde kullanılmasını sağlamak için video erişim iznine izin verin.
Bu izni vereceğiz.
İzin vermek. Az Screen Recorder uygulamasının bu cihazdaki fotoğraf ve videolara erişmesine izin verilsin mi? Az Screen Recorder uygulamasının bu cihazdaki fotoğraf ve videolara erişmesine izin verilsin mi?
Sağ fiskeyle izin ver diyoruz.
İzin ver düğme. Az Screen Recorder.
İznimizi verdik. İlerleyelim.
Open Drawer düğme.
Başa geldi.
Videolar, güncelleme, videolar, ekran görüntüleri, araçlar sekme, ayarlar sekme, 194.98G kullanılır, 194.9, 589 kaydedilebilir, kaydet düğme.
İlerliyoruz. Kaydete bastığımız zaman <clears throat> buradan kayıt başlayacak. Şimdi ben de başlamayabilir. Çünkü ben telefonun dahili ekran kaydedicisiyle bu kaydı sizlere çekiyorum. Şimdi Open Drawer dediği yere bir tıklayalım. Yani o menü, görenlerin 3 nokta diye adlandırdığı ya da menü olarak adlandırdığı yeri Open Drawer diye okuyor bizim program. Oraya bir tıklayalım bakalım orada ne varmış.
Open Drawer düğme.
<clears throat> Tıkladık. Sağ fiske hareketiyle gezinmeye devam edelim.
Az Screen Recorder. Pro'ya yükselt.
Bendeki ücretsiz sürüm. Bunun prosu da var. Yeri gelmişken bahsedeyim. Prosu da var bunun. Pro'da ne var? Reklam göstermiyor. Ondan sonra <clears throat> bir de filigran olayı var bunda şimdi. Videolar herhalde benim anladığım kadarıyla filigran ekliyor. Hani az screen recorder'le çekilmiştir gibi bir şey mi ekliyor altına, nedir? Onu özelleştirebiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Ya dileyenler Pro'yu satın alabilir. Pro ne kadardır bilmiyorum. Bendeki ücretsiz sürüm.
Çöp klasörü.
Bu çöp klasörü dediği yerde sildiğiniz videolar, ekran görüntüleri yer alıyor. Bunları buradan tamamıyla silebilir veya geri getirebilirsiniz, kurtarabilirsiniz yani.
Geri bildirim gönder.
Geri bildirim gönder dediği yerde uygulamanın geliştiricilerine <clears throat> uygulamada herhangi bir hata varsa, herhangi bir eksik varsa veya öneriniz varsa buradan geri bildirim gönder kısmından geri bildirim gönder diyerek yazıp gönderebiliyorsunuz.
Uygulama paylaş.
Uygulama paylaş.
Bu uygulamayı başkalarıyla paylaşıyorsunuz. Kısım o kısım.
Dil.
Dil. Buradan dili ayarlayabiliyorsunuz. Zaten varsayılan olarak Türkçe geliyor. Buradan dili ayarlamanıza ayrıyeten gerek yok.
Topluluğa katıl.
Bunların bir toplulukları var. O topluluğa katılabiliyorsunuz buradan. Ama nasıl bir topluluktur bilmiyorum. Mesela Telegram mıdır, WhatsApp mıdır yoksa e-posta üzerinden midir? Orasını bilemiyorum. Katılmadım çünkü.
SSS.
Sıkça sorulan sorular var. Dileyenler burayı da inceleyebilirler.
Hakkımızda.
Hakkımızda bölümü var.
Az Screen Recorder.
<clears throat> Burası bu kadar. Başa döndü. Şimdi dilerseniz buradan bir geri çıkalım.
Geri düğme. Home screen 3 of 3.
Özür dilerim, uygulamadan tamamıyla çıktım.
Chrome. Telefon. Az Screen Recorder. Az uygulama simgesi.
Tekrardan girdim.
Open Drawer düğme.
Şimdi buraya tıklamıştık.
Videolar.
Bu videolar, bunlar sekmeler.
Güncelleme düğme.
Burada uygulamayı bu güncelleme dediği kısımdan uygulamayı güncelleyebiliyorsunuz.
Videolar sekme seçildi.
Zaten burası seçili.
Ekran görüntüleri sekme.
<clears throat> Ekran görüntüleri kısmı var.
Araçlar sekme.
Araçlar kısmı var.
Ayarlar sekme.
Ayarlar kısmı var.
194.9 ayarlar sekme. Araçlar ekran görüntüleri sekme.
Zaten buralara bakmıştık. Videolar kısmındayız zaten ama herhangi bir çektiğimiz video olmadığı için bize herhangi bir video göstermiyor. Ekran görüntüleri kısmına bir tıklayalım.
Ekran görüntüleri.
O sekmeye bir tıklayalım.
Araçlar sekme. Ayarlar sekme. Ekran görüntüsü alınmadı.
Bak, bizde ekran görüntüsü uygulamayı silip yeniden yüklediğim için ben ekran görüntüsü alınmadı diyor. Yani ekran görüntümüz yok burada. Ayarlar sekmesine bir tıklayalım.
Ayarlar sekme.
Ayarları gösterelim. Ayarlarda ne var?
Ayarlar.
Ayarlara tıkladık.
Az Recorder Pro'nun keyfini çıkarın reklamsız. Sınırsız özellikler.
Bakın Pro burada da var.
Video yapılandırma.
Video yapılandırma.
Çözünürlük 720p HD.
Çözünürlük 720p HD diyor. Buradan çözünürlüğü ayarlayabiliyoruz. Tıklayalım.
Çözünürlük.
Bakalım neler varmış burada.
Çözünürlük. 1080p FHD seçili değil. 720p HD seçili. 640p seçili değil. 540p seçili değil. 480p seçili değil. 360p seçili değil. 240p seçili değil. İptal etmek düğme.
Bu kadar. Ben bunu şimdi 1080p'ye ayarlayacağım.
Çözünürlük. 1080p FHD seçili değil. Az Screen Recorder.
Çözünürlüğü 1080p yaptım.
Open Drawer düğme. <clears throat> Ayarlar, güncelleme, videolar, ekran görüntüleri, araçlar, ayarlar, Az Recorder Pro'nun video yapılandırma, çözünürlük 1080, video kalitesi daha yüksek kalite, daha büyük video dosyası boyutları anlamına gelir otomatik önerilen.
Video kalitesi daha yüksek kalite. Buraya tıklayalım.
Video kalitesi.
Burada neler varmış bir bakalım.
Video kalitesi. Otomatik önerilen seçili.
Otomatik seçiliymiş.
16 megabit bölü saniye seçili değil.
14 megabit bölü saniye seçili değil. 12 megabit bölü saniye seçili değil. 10 megabit bölü saniye seçili değil. 8 megabit bölü saniye seçili değil. 6 megabit bölü saniye seçili değil. 4 megabit bölü saniye seçili değil. 2 megabit bölü saniye seçili değil. 1 megabit bölü saniye seçili değil. İptal etmek düğme.
<clears throat> Otomatikte kalsın bu.
Az screen recorder.
Ben öyle bıraktım.
Open driver düğme. Ayarla. Güncel. Video. Ekran. Araç. Ayarlar. Az recorder. Video yapılandı. Çözünürlük 1000. Video kalitesi daha yüksek kalite. Kare hızı daha yüksek kare hızı. Videoları daha akıcı hale getirir ancak daha fazla CPU kullanır otomatik önerilen.
Burada da otomatik varmış. Bir de buraya tıklayalım, neler var bakalım burada.
Kare hızı. Kare hızı. Otomatik önerilen seçili. 144 FPS seçili değil Pro. 120 FPS seçili değil Pro. 90 FPS seçili değil Pro. 60 FPS seçili değil. 50 FPS seçili değil. 40 FPS seçili değil. 30 FPS seçili değil. 25 FPS seçili değil. 20 FPS seçili değil. 15 FPS seçili değil. İptal etmek düğme.
15'e kadar var. Otomatikte kalsın. Zaten en yüksekler 144 olanlar falan, 90'a kadar olanlar, yani 90'da dahil Pro'da kullanılabiliyor. 60, 50 ondan düşükleri <clears throat> normal sürümde kullanılabiliyor. Otomatikteymiş. Otomatikte kalsın.
Az screen recorder. Çözünürlük 1080p. Video kare hızı daha yüksek. Yönlendirme otomatik.
Yönlendirme otomatik. Buraya bakalım. Burada ne var?
Yönlendirme. Yönlendirme.
Ben burayı pek kurcalamıyorum.
Otomatik seçili. Yatay seçili değil. Dikey seçili değil.
Ekranın buradaki kurcalamamın sebebi ekranın hani durumuna göre çeksin diye. Ekranı yatay yaparsam videoda yatay olarak çekiyor. Dikey yaparsam dikey olarak çekiyor. Otomatikte kalması daha iyi oluyor. O yüzden kurcalamıyorum.
İptal etmek düğme.
<clears throat> Burası da bu kadar.
Az screen recorder. Video kalitesi daha yüksek kalite. Kare hızı da yönlendirme otomatik. Ses kaynağı mikrofon.
Şimdi ses kaynağı mikrofon diyor. Buraya bir tıklayalım.
Ses kaynağı.
Tıkladık.
Ses kaynağı. Sessiz seçili değil.
Sessiz. Hiçbir şekilde ses çıkartmıyor.
Mikrofon seçili.
Mikrofon. Bizim mikrofonumuzdan alıyor sesleri.
Dahili ses seçili değil.
Dahili sesi seçersek sistemde yani telefonda oynatılan medyaların sesini alır. Sizin sesinizi almaz çünkü mikrofon kapalı olmuş oluyor.
Dahili ses ve mikrofon seçili değil.
Dahili ses ve mikrofon hem sistem seslerini alır hem de mikrofondan sizin sesinizi alır. Ama size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ben bunu mikrofon seçili olarak kullanıyorum. Neden mikrofon seçili olarak kullanıyorum? Hem dahili hem mikrofonu seçersem ekran okuyucumla kaydettiğim için ben ekran okuyucuyla kullandığım için telefonu, cihazı ekran okuyucunun sesi yankı yapıyor. Sanki iki sefer konuşuyormuş gibi oluyor. O yüzden ben bunu mikrofonda bırakıyorum bu seçimi.
İptal etmek düğme.
Buradan da çıkalım.
Az screen recorder. Video kalitesi daha yüksek. Kare hızı yönlendirme otomatik. Ses kaynağı mikrofon. Stabilite seçenekleri.
Stabilite seçenekleri diyor. Buraya bir bakalım. Burada neler varmış.
Kayıt modu varsayılan.
Kayıt modu varsayılan.
Beklenmeyen duraklardan kaçının bu uygulama için sistem kayıt modu varsayılan.
Bu stabilite.
Stabilite seçenekleri.
Bu bir başlık. Sağ fisk hareketiyle yaptım bunu. Tıklamadım oraya, bunu belirteyim.
Kayıt modu varsayılan.
Kayıt moduna tıklayalım.
Kayıt modu. Kayıt modu. Varsayılan seçili radyo düğmesi. Daha kararlı. Çoğu cihaz için önerilir. Gelişmiş seçili değil radyo düğmesi. Daha güçlü. Ekranda sık değişiklik yapılan kayıtları iptal ET düğme. Daha güç. Gelişmiş seçili değil radyo düğmesi.
Ben bunu gelişmişte tutuyorum. Size de onu tavsiye ederim. Gene de kendiniz bilirsiniz tabii.
Az screen recorder.
Bu gelişmişte kalsın bende.
Kayıt sırasında kayan balonu gizle kapalı.
Kayıt sırasında kayan balonu gizle. Bu bende kapalı.
Kayıt kontrolleri. Kayıt kontrolleri. Çıktı dizini, storage, emulated, 0, movies, az screen recorder dahili depolama, 4630 kaydedilebilir.
Klasörleri söylüyor. Ekran kaydedicisinin çektiği bu ekran kaydedicisiyle çekilen <clears throat> videolara ekran görüntüleri nereye kaydettiğini söylüyor.
Beklenmeyen duraklardan kaçının bu uygulama için sistem pili optimizasyonunu kapatarak kayıt kararlılığını güçlendirin.
Pil optimizasyonuna izin vermeniz gerekiyor. Çünkü arka planda çalışması lazım bu uygulamanın kayıt yapabilmesi için.
Çıktı dizini, storage, emulate, kayıt kontrolleri.
Burayı gösterdik, dinlettik.
Kayıt sırasında kayan balonu gizle kapalı.
Burayı ben ellemiyorum. Burayla işim yok.
Sihirli düğme, görünmez kontrol kapalı sonuç videolarında görünür bir iz bırakmadan kaydı duraklatın, devam ettirin veya durdurun.
Ben bunu bulamadım. <clears throat> Bunu açtım, kullanmaya istedim ama yapamadım. Ekranın neresine denk geliyor tam olarak bilemedim. O yüzden ellemedim.
Durdurma seçenekleri bildirim.
Durdurma seçenekleri bildirim diyor.
Durdurma seçenekleri.
Buraya bir tıklayalım bakalım neler var.
Yukarı git düğme. Durdurma seçenekleri. Kapalı ekranda dur kapalı kaydı durdurmak için ekranı kilitleyin.
Böyle bir şey diyor.
Durdurmak için sallayın kapalı cihazı sallayınca kaydı durdur.
Ben bunu kullanıyorum genelde.
Zaman sınırını etkinleştir kapalı zaman sınırı dolduğunda kaydı durdur.
Bir zamanlama var. O zamanlamayı ayarlayıp o zaman sonunda kaydı durdurabiliyorsunuz.
Zaman sınırı limitsiz geçersiz. Yukarı git düğme. Durdurma kapalı ekranda dur kapalı kaydı durdurmak için ekranı kilitleyin.
Bunu da yapabilirsiniz. <clears throat> Cihazın yan tarafındaki ekran kilitleme tuşuna bastığınız zaman kaydı bitirdikten sonra direkt kaydı bitirir. Ama sallamayı da açabilirsiniz.
Durdurmak için sallayın kapalı cihazı sallayınca kaydı durdur.
Mesela bunu açık hale getirdiğimiz zaman cihazı salladığımızda ekran kaydı direkt durmuş oluyor.
Açık. Zaman sınırını etkinleştir kapalı. Durdurmak için sallayın açık cihazı sallayınca kaydı durdur.
Şimdi bunu ben kapatayım çünkü ben dahili ekran kaydediciyi kullanıyorum şu an.
Kapalı.
Buradan çıkalım.
Az screen durdurma kayıt sırasında kayan balonu gizle kapa. Sihirli durdurma seçenekleri gör.
<clears throat>
Ekran görüntüsü aldıktan sonra açılır pencereyi gizle kapalı.
Böyle bir şey diyor.
Video kaydettikten sonra açılır pencereyi gizle pro kapalı.
Bu Pro'daymış.
Başlatmadan önce geri sayım 3S.
Başlatmadan önce geri sayımı ayarlayabiliyorsunuz. Bakalım burada hangi seçenekleri sunuyor bize.
Başlatmadan önce geri sayım. Başlatmadan önce geri sayım yok seçili değil.
3S seçili. 5S seçili değil. 10S seçili değil. İptal etmek düğme.
3, 5, 10 bir de yok. 3 de kalsın.
Az screen recorder.
3 idealdir benim için.
Ekran görüntüsü kapalı. Kamera kapalı. Ekran araç kutusu. Ekran görüntüsü kapalı.
Ekran görüntüsü kapalı diyor. <clears throat> Video sırasında video kaydı yaparken bunu bir de fotoğraf olarak alıyor. Bunu açarsanız.
Kamera kapalı.
Kamerayı açarsanız ön kameradan sizin yüzünüzü de gösteriyor. Ben de kapalı kalıyor.
Fırça kapalı.
Fırça bu çizim, hani videonun belirli kısımlarını anladığım kadarıyla işaretleyebilmek için bu görenleri ilgilendiren bir durum. Bunu ben hiç kullanmadım.
Canlı yayın.
Videonun başında da bahsettiğim gibi canlı yayın Facebook'tur, Discord'tur gibi öyle uygulamalarda canlı yayın yapabilmek için bu programı, burasını kullanıyoruz herhalde. Ben yapmadım.
Diğer.
Diğer var.
Çöp kullan açık silinen dosyalar çöp kutusuna taşınacak.
O çöp kutusundan zaten bahsetmiştim. Bura açık zaten.
Çöp klasörü. Open Driver düğme. Çöp diğer. Çöp kullan açık silinen dosyalar çöp kutusuna taşınacak. Diğer.
Evet, böyle.
Canlı fırça kamera kapalı. Ekran görüntüsü araç kutusu. Ekran görüntüsü kapalı.
Araç kutusunda da bunlar var. Uygulamamız genel haliyle bu kadar.
Çöp klasörü. Open ayarlar güncelleme düğme. Videolar sekme. Videolar.
Videolara geri dönelim. İlk baştaki sekme zaten açtığımız zaman neydi?
Ekran görüntülü araçlar sekme. Ayarlar sekme.
Videoyla açılıyordu.
194.94 194.4630 kaydet düğme.
<clears throat> En aşağıda kaydet düğmesi var. Kaydet düğmesine basınca ekran kaydı başlıyor. Zaten başlangıçta izinleri verdik. Şimdi ben kaydedemiyorum. Eğer bir daha izin isterse kayıt sırasında o izinleri de verip kayda başlayabilirsiniz. Gösterdiğim ayardan durdurmak için salla ayarını açarsanız ya da ekranı kapat ayarını açarsanız onları uygulayarak da kaydı durdurabilirsiniz. Atladığım bir yer var mı?
4 194.9 194 ayarlar sekme. Araçlar sekme.
Ve araçlara bakmadık herhalde.
Araçlar. Ayarlar sekme. Edit video.
<clears throat> Edit video.
Edit image.
Edit fotoğraf.
Compress Video Pro.
Compress Video Pro.
Wi-Fi transferi.
Bunları ben hiç kullanmadım.
Diğer uygulamalar AD. Trending Game HD. Open Driver düğme.
Bu kadar burası. Araçlar kısmında bir herhangi bir çok bir bilgim, yani hiçbir bilgim yok. Kullanmadım. Ben göstermiş olduğum yerleri kullandım sadece. Oraları kullanıyorum arada. <clears throat> Telefonumun dahili ekran kaydısını kullanmak istemediğim zaman bu uygulamayı kullanıyorum ve göstermiş olduğum ayarları kullanıyorum ben kendim. Size de bunları dinletmeye göstermeye çalıştım elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Videomuz bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.